YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere akvaryum su değişimi nasıl yapılır, akvaryum pipo filtre temizliği nasıl yapılır, akvaryum dip çekimi nasıl yapılır sorularınızı cevaplayacağım. Bu gördüğünüz akvaryumumuz yaklaşık iki yüz elli litrelik bir akvaryum. Lepistes akvaryumu, bizim canavarların keyfi yerinde. Şimdi akvaryumun dibinde oluşan balık dışkılarını, yenmemiş yemleri beş altı günde bir, ben haftalık yapıyorum, altı yedi günde bir suyunu değiştirmemiz gerekiyor. Pet shop'larda su değişimi hortumları var arkadaşlar. on beş yirmi lira şu anda fiyatları ama artmış da olabilir. Ben çünkü onu kullanmıyorum. Ben normal bir boru alıyorum. Borunun bir ucuyla bir akvaryuma sokuyorum. Diğer ucunu kovaya koyuyorum. Bu akvaryumdaki suyu buraya boşaltıyorum. Şimdi bunu uygulamalı olarak yapalım. Nasıl yapıyoruz? Tabii siz dip çekim hortumu alacaksınız. Ben hortumla yaptığım için normal bir hortumla, e, biraz su çekmem gerekiyor. Evet, suyumuz içine akıyor. Şimdi akvaryum dibindeki balık dışkılarını çekiyoruz arkadaşlar. Nedeni bu akvaryumdaki balık dışkıları zaman içerisinde nitrat, amonyak e, oluşumuna neden olabiliyor. Bu da balıkların sağlıklarını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Yani akvaryum su kaliteniz ne kadar temiz ise balıklarınız o kadar sağlıklı olur. Yani siz balıklarınıza ne kadar iyi bakarsanız bakın, eğer akvaryumunuzun suyu kaliteli değilse, su değişimlerinizi düzenli yapmıyorsanız, akvaryum temizliğinize özen göstermiyorsanız o akvaryumdaki balıklar hasta olmaya müsaittir. Yani on numarada baksanız, su değişimini yapmazsanız haftalık bakımlarını, balıklarınız hasta olur. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi biz dip çekimini yapalım. Video çok uzun olmasın diye burada videoyu bir duraklatalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde dışkıları çekiyoruz. Mesela şurada uçan bir dışkı var. O cam lekesiymiş. Bütün dışkıları şöyle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi süpürge gibi akvaryum dibini su hortumuyla süpürüyoruz. Akvaryumun altını, yani bütün balık dışkılarından temizledikten sonra taze su ekleyeceğiz. Taze su nasıl eklenir? Onu da şimdi göstereceğim zaten.
Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun dibini akvaryum hortumu vasıtasıyla temizledim. Bir tane bile balık dışkısı kalmadı. Akvaryumun içi çiçek gibi oldu. Şimdi yapmamız gereken akvaryum filtresini yıkamak. Bu filtreyi nasıl yıkıyoruz? Kesinlikle filtrenin süngerini bazı arkadaşlarımızın bilinçsiz olarak yaptığı gibi çeşmenin altında yıkamıyoruz arkadaşlar. Bu akvaryum filtrelerinin içindeki filtrelerde, e, süngerlerde yararlı bakteriler var. Bu bakteriler balıkların yaşamsal döngülerini sürdürebilmeleri için gerekli olan bakteriler. Peki nasıl yıkayacağız diye sorabilirsiniz. Şöyle yapacağız. Örnek verelim, filtreyi aldım. Koydum kenara. Bu süngeri, süngerini aldım. Şöyle sıktım. Sıktıktan sonra sıkmak yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Akvaryumdan bir marşafa su alıyorum. Aldıktan sonra akvaryumdan aldığım suyla filtremi yıkıyorum. Nasıl yıkıyorum? Suyu döküyorum. Güzelce sıkıyorum. Yani akvaryumdan aldığınız su ile yıkıyorsunuz filtrenizi. Çeşmenin altında veya temiz başka suda kesinlikle yıkamıyorsunuz. Çünkü bu filtrelerde yararlı bakteriler var. Bu bakterilerin ölmemesi gerekiyor. Akvaryum suyuyla yıkadığınız zaman bir bölümü ölse de tamamı ölmüyor. Böylelikle akvaryumdaki doğal döngü devam edebiliyor. Biraz daha yıkayalım. Evet, bir marşafa daha su dökelim. Evet, filtremizi güzelce suyun içinde ovalıyoruz. Suyla ovalıyoruz. Böylelikle filtremizi tertemiz yaptık. Güzel bir sıkıyoruz. Sıktıktan sonra filtremizi tekrardan pipo filtrenin içine takıp, yani filtreniz neyse iç filtre veya pipo filtre takıp taktıktan sonra akvaryumunuza yerleştiriyorsunuz. Aynı akvaryum su değişimi nasıl haftalık yapıyorsak filtreleri de su değişimi yaparken haftalık yıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Şimdi suyu değiş, suyun değiştirdik. Akvaryum dibini temizledik yani. Filtresini yıkadık. Bitti mi? Bitmedi. Taze su akvaryumu eklememiz gerekiyor. Bu taze suyu nasıl ekleyeceğiz ve bu suyu nasıl oluşturacağız? Bunu anlatalım.
Ee, bir tane damana, damacanaya, bir tane damacanaya normal çeşme suyu doldurun arkadaşlar. Bu çeşme suyunu üç dört gün boyunca ağzı açık bir şekilde bekletin. Beklettikten sonra bu suyu akvaryuma döküyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şu, akvaryumun suyunun sıcaklığıyla e, döktüğümüz suyun sıcaklığı aynı olması gerekiyor. Şunu neden anlatıyorum? Çünkü akvaryumlarda biz ısıtıcı kullanabiliyoruz. Bu ısıtıcılar akvaryum suyunu belli bir sıcaklıkta tutuyor. Ama damacanaların içinde ısıtıcı olmadığı için doğal olarak aynı sıcaklıkta olmuyorlar. Yani suyu, damacanadaki suyu akvaryuma eklerken suyunun aynı derecede olmasına dikkat edin. Şimdi suyu nasıl ekliyoruz? Şu şekilde burada durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, damacanadan marşafeye suyu doldurdum. Şimdi şöyle yavaş yavaş akvaryumumuza ekleyelim. Ben rafyaların üzerine şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Balıkların üzerine gelmemesine dikkat edin. Çünkü her ne kadar ısılar aynı derecede de olsa yine ısı farklılıkları olabiliyor. Balıklar bundan etkilenmemesi için, hatta şu tarafa dökeyim. Balıkların bundan etkilenmemesi gerekiyor. O nedenle ısı farklılıkları yaşanmaması için balıkların üzerine gelmemesine dikkat edin. Yavaş yavaş dolduruyoruz suyu. Yavrularımızın da keyfi yerinde görüyorsunuz. Evet. Böyle yavaş yavaş suyumuzu akvaryuma dolduruyoruz. Evet. Bu şekilde ben dolduracağım. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Bunun gibi faydalı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.